Evet, alkışlar. <laughs> Kidddd. Kidddd. Bak buraya Kidddd. Kameraya gülümse lan, buraya bak. <laughs> Namussuz var ya.
Ay yavrum.
Mahsus gelmez.
Gelir şimdi gelir.
Aha geliver.
Diyoruz tamam mı? Alkışlıyoruz.
Tam buradan buraya geliyor.
Adı Kidddd ne?
Kim o?
Ulan orada ne açıktı o? Oradan bir tarafı uçak gibi böyle.
Geri geri geliyor.
<laughs> Geri bir de. Evet. Kidddd ve gösterisi. Ön çıktı, geri geri geldi. <laughs>
Kit gibi şoförüm var be. Baksana yavrum be.
Vallahi be, helal olsun, ne şoförler var be köyde.
Bisiklet çeker bitirdi lan.
Bak.
Bisikletine geri geri şimdi. Hoca çıkıyor bak şimdi bak bu pedal hoca çıkıyor bak bak.
Helal olsun be. Ne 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 kadar güçlü bir erkek, baksana şuna.
Ay yavrum vay. Haydi. Ön kaldırdı lan.
Önü Önün gidiyor, gerisin geri geliyorlar ha.
Ay ya. Gelecek şimdi bak bak gelirken alkışlayacağız tamam mı?
Adamda ne güç var be.
Geliyor vallahi.
Boşuna dememişler para çekti adama ya.
Görüyor. Oturun geçti.
Git gelme. Gerisin geri geliyor. Geldi geldi vurdurdu bir daha gitti.
Ne vurduruyor ya.
O şimdi kaleteyi bulmuştur.
Oo.
Git bir numara.
Adama bir çarpsaydı.
Lan şimdi onu
Vay yavrum vay. Vay yavrum hadi. Allah yavrum.
Çarpma sana.
Ne iş varmış amına koyayım?
Paşa geldi.
Asker. Bozkır paşası mı Konya?
Kidddd geliyor.
Ağır çekimle git.
Vay yavrum vay.
Adam adam ne biçim ayırıyor be. Ne biçim poz veriyor değil mi adam?
El sallıyor lan.
Böyle yapıyor ya işte hocam böyle yapıyor böyle.
Oğlum.
Vallahi.
O da o da gücü belli.
Dur bakalım.
Git bu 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 da gitti böyle amına koyayım.
Geliyor geliyor.
Hemen yan çizdi git.
<laughs> Bak.
Geliyor git. Git git ara, arabaya çekil diyor lan araba.
Koçum benim.
Kidddd geri dönüş yaptı.
Çekil önüne gel araba.
Geliyor.
Lan nereye gitti?
Tezgah boş.
Nereye gitti amına koyayım? Kesin düştü boy.
Ama kıymetlandı hocam.
Nereden çıkacak belli.
Yırtık, yırtık ondan çıkar gibi çıkıyor.
Şuna baksana sen. Şş, bak şimdi bak.
Atlan çekil atlan.
Tekerlerini salak falan geliyor.
Çekil bak.
Kidddd geliyor atlan çekil.
Şimdi hızını ayarlıyor.
Atlan çekil lan Kidddd geliyor.
<laughs> Arkaya girdi lan o. <laughs> Kidddd.
Vay be işte
Koçum benim
Helal olsun
vay be.
be.
Geliyor.
Ne şoför be.
Oo.
<laughs> Çekil lan bakın.
Vay aslanım vay.
Ne ne hareket ediyor arabalara? O diğer bu ortada.
Bak. Kidddd arkandan geliyor ama vuracak sana bak.
Ya şu
<laughs>
şu uzaylıyı çıkar.
Oo!
Oo!
Yapıyorsun bunu.
Ulan adam adam götünü olmuyor lan olduğu yerde.
Kuyruk sallar gidiyor lan.
Adam götü böyle sıfır dönüyor olduğu yerde. <laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum video çekme bak.
Gitme lan.
Düşer müşer.
Çeker gibi. Hop. Vay be Hasan abi vallahi ooo. Oo.
Şuraya bir gidelim. Ben çeker bir gidelim.
İçeriye.
Geliyor lan.
Gidişi bu.
Of bak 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 şimdi bak.
Oğlum ne biçim fren var lan bunda?
Bak bak bak. Oo.
Helal olsun adama be. Hızlı şoför ya.
Bak bak bak. Ama acayip sürüyor ya gerçekten bak. Öyle böyle değil.
Herkes süremez onun gibi ya. Çok usta şoför. Ara, ara, araba, araba gidiyor lan, gibi araba.
Şimdi kimse bakmasın hele bak.
Çekil ya, Kidddd geliyor, çekil. Sürüyorsun, çekil.
Kidddd'den ders al abi. Kidddd'den ders alıyoruz.
Senin sürüşünden hiç zevk almıyor bak. Bak şimdi Kidddd. Şimdi Kidddd geliyor bak Kidddd.
Rüzgarından falan uçma bak ha.
<laughs> Rüzgarıyla şunu. Eller filan salıyor.
Adam çok güzel sürüyor ya araba çok güzel.
Geliyor mu lan?
Aldı mı eli geliver la.
Aldın mı? La oğlum aldın da geliyor orada.
<laughs> Abi geride geliyor la.
O da gaz <laughs> iyi yolu da.
Kidddd kayboldu da çekil kit. Solla şunu Kidddd.
Kidddd gel maceralarını anlat gel. Gel gel buraya Kidddd.
Lan
Ay yavrum.
Gel gel meşhur olacak.
adam hem önü hem arkaya aldı aynen de.
<laughs> Hadi hadi.
Bak bak.
Bir daha baştan. Bir baştan bir daha.
Namerdim. Belli ki şansım dönecek.
Buradan da çek şöyle.
Aşk dolu günler gelecek.
Mahvoldu.
Ümidi kesmedi kalbim.
Helal olsun. Berber gelecek.
Biliyorum sevilecek.
Berber mi gelecek?
Senden uzakta yalnızım aşk.
Ee?
Öyle miydi?
Berber gelecek berber.
Çek bakayım pipodan da çek şöyle ha. Şöyle dumanlattı.
Dönmüş ki.
Hani söndürmüşsün ya beceriksiz.
Ulan.
Ulan. <laughs>
Çekmiyorum lan oğlum.
Do doydun mu?
Hadi bakalım. Şşt, git maceralarından bir iki bir şeyler anlat bakayım. Yayla maceralarından. Hadi.
Ya bırak ya.
Git yerde takla atmış buraya gelirken.
Hadi ya.
Arabanın birine torlanmış, şarampole atmış kendini.
Onu anlatıver.
Düştüm.
Nasıl düştü?
Abim arabayla gittim işte. Ben müstakilde gelirim dedim.
Ee?
Sizin arabana ihtiyacım yok dedim. Orada düştüm işte.
Koçum benim ben.
Dönüş, dönüşte onu torladın dönüşte.
Evet nasıl düştün onu anlat.
To torlamadım.
Yok onlar başka bir yere uğramışlar yaylaya.
Ee?
Ben de buna doğru gidiyorum.
Ee? Tak, kaç takla attın?
O zaman düştüm.
Şarampolde mi yuvarladın?
Ben buraya düştüm, biz de üç takla atmış.
Üç takla atmış ha, saydın.
Ben ilk darbede yere yapıştım.
Sen buraya düşerken bir kere üç tane mi attın?
Koçum.
Takla attın. Sen gördün yani taklalar. Saydın mı?
Neden?
Hastaneye gittin mi git?
Yok.
Niye?
Ya kim dedi sana üç takla attın?
<laughs> Hastane kendim. Kendi kendime baktım.
Hastaneye gittin. Koçum.
Ve bir tane
Git sen bu bitkide şarampole yuvarladın mı
Bal
tek tek bir tane doktorum oldu, o da beni Şahin'di, o da bir pasman yaptı, tamam.
yuvarlamadın mı? Hadi la. Sen bununla şarampole mi yuvarlandın?
bal pekmezle mi besledin kendini?
Ah, hiç beğenmedim.
E?
Adam adam bununla şarampole yuvarlamış.
Çikolatalarla mı yoksa?
Çikolatalarla.
Koçum benim be.
Allah.
Neydi onun ismi? Halktan.
Hatta.
Halk, halk çikolataları.
Halk
Koçum benim.
Hayır.
reklam yapma bak, keserim orasını.
<laughs>
Halktan var la çocuk lan.
Şunu da ön kaldır be.
He?
Ön kaldır şunu.
Halk çocuğu musun sen de? Git.
Ben halk çocuğum, halk. Yalnız halk, halk halkın mallarını yiyorum.
Ee? Helal olsun.
Ee, koçum benim.
Git kaç para aldın bu reklam için?
<laughs> Ülker.
<laughs>
Halk şimdi ülkerim.
Halk ülkenin mi
Ülker malları.
Ülker mi aldın?
şimdi?
Ha, halk ve ülker.
Evet, halk ülkere geçti.
Git bu ne be?
Bırak, tütün.
Bizim mü? Ver de yakalım be.
Sen yakamazsın, ben yakarım.
Pipon öt. <laughs>
Git nereye gidiyorsun ya? Daha şarkı söyleyecek. Gel bakayım.
Gel ya.
Bir dakika vereceğim. Çok temiz.
Vay yaray abi sıfırın.
Sıfır duruş, sıfır duruş.
Ha?